Merhaba sevgili balıklar. Bugün 4 Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Keyifli bir tatil günü geçirebilirsiniz. Yaratıcı faaliyetler, hareketli sosyal ortamlar, kişisel hobiler günün ana konuları olabilir. Bugün yaşamın daha canlı ve hoş taraflarını görmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 4 Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerliyor ve güne duygusal, hassas, kırılgan enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay Mars'la kavuşacak, ardından Plüto ve Uranüs'le sert açılar içerisinde olacak. Bu durum duygularımızı biraz zorlayabilir. Baskı, stres, öfke hissedebiliriz. Bazı sağlık problemlerinde, kronik rahatsızlıklarda artış gözlenebilir. Kazalara ve sakarlıklara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Bu sert açılar ülkemizi de bir şekilde etkileyebilir ve bazı olumsuz durumlara yol açabilir. Temkinli olmamız gereken saatler olacak. Özellikle günün ilk yarısı. Öğleden sonra etkiler biraz daha yumuşamaya başlıyor. Ay Venüs arasında olumlu açı daha uyumlu ve yumuşak enerjiler vermeye başlayacak. Özellikle sosyal ilişkiler, ikili ilişkiler, güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar, sanatsal faaliyetler için öğleden sonraki enerjileri değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.